Finansal olarak yükselmek için mükemmel fırsatlarla çevriliyim. Paranın bana sevgiyle gelmesine izin veriyorum. Para her an bana akıyor ve çoğalıyor. Hayatımda her zaman yeterince para var ve olacak. Finansal özgürlük benim için kaçınılmaz bir gerçekliktir. Parayla ilgili tüm korkularımı bırakıyorum. Para benim için bir oyun ve ben her zaman kazanırım. Para kolayca ve hızla hayatıma akıyor. Evren her gün bana yeni finansal fırsatlar sunuyor. Zenginlik ve bolluk içimde başlıyor ve dış dünyama yansıyor. Cüzdanım her zaman dolu ve bereketle taşmaya devam ediyor. Para kazanmak benim için eğlenceli ve keyifli bir süreç. Finansal özgürlüğü sevgiyle kucaklıyorum. Para benim hayatıma neşe, güven ve mutluluk getiriyor. Büyük finansal başarılara ulaşmaya tamamen hazırım. Para en beklenmedik ve mucizevi yollarla bana akıyor. Bolluk enerjisini yaydıkça daha fazlasını çekiyorum. Parayla aramda sağlıklı ve güçlü bir bağ var. Finansal başarıya ulaşmak benim doğuştan hakkım. Her sabah bereket dolu bir güne uyanıyorum. Para akışım sürekli artıyor ve ben bu akışı sevgiyle kabul ediyorum. Hayallerimi finanse etmek için ihtiyacım olan her şey bana geliyor. Gelirim her geçen gün büyüyor. Para ve refah benim doğamın bir parçasıdır. Maddi bolluğa giden tüm kapılar benim için ardına kadar açık. Para bana kolay ve zahmetsizce akıyor. Bolluk içinde yaşamak benim en doğal hakkım. Finansal gücümü artırmak için evren bana destek oluyor. Hayatımdaki tüm kaynaklar sürekli genişliyor. Para kazanmaya tamamen açığım. Bolluk ve bereket her an beni sarıyor. Her gün büyük maddi sürprizlerle karşılaşıyorum. Finansal mucizeler hayatıma akıyor. Para bana en iyi ve en doğru yollarla geliyor. Gelirimin her gün arttığını görmek beni mutlu ediyor. Finansal refahım her geçen gün daha da artıyor. Para enerjisini sevgiyle kucaklıyorum. Bolluk ve bereket benimle her yerde. Hayatımda finansal akış muhteşem bir hızla büyüyor. Zengin olmayı seviyorum ve bunu hak ediyorum. Maddi rahatlık ve özgürlük içinde yaşıyorum. Finansal olarak her zaman destekleniyorum. Harcadığım her kuruş bana misliyle geri dönüyor. Para, mutluluk ve özgürlüğü beraberinde getiriyor. Gelir kaynaklarım sınırsızdır. Bolluk kapıları benim için hep açık. Para benim için akıp gelen bir nehir gibi.
Maddi başarıya ulaşmak benim için çok doğal. Zenginlik enerjisini her an yanımda hissediyorum. Para kazanma şeklim keyifli ve yaratıcı. Maddi bolluk hayatımın her alanına yansıyor. Her gün finansal mucizelerle karşılaşıyorum. Cüzdanımda ve banka hesabımda her zaman yeterli para var. Bolluk bana en beklenmedik anlarda geliyor. Parayla ilgili tüm negatif inançlarımı sevgiyle bırakıyorum. Evren bana her zaman ihtiyaç duyduğum finansal kaynakları sağlıyor. Büyük maddi fırsatları kolayca çekiyorum. Paranın sınırsız bir kaynak olduğunu biliyorum. Finansal refahımın artmasına izin veriyorum. Ben bolluğu temsil ediyorum. Para bana her zaman bereket ve huzur getiriyor. Para kazanmak benim için zahmetsiz bir süreç. Maddi refah benim doğal yaşam tarzımdır. Finansal olarak büyümek için mükemmel fırsatlar beni bekliyor. Zenginlik hayatıma hızla akıyor. Gelirim hayal ettiğimden daha hızlı artıyor. Finansal özgürlüğüm için gereken her şey bana sunuluyor. Para ve bolluk benimle hep uyum içinde. Paranın bana gelmesine tamamen açığım. Finansal bolluğumu keyifle büyütüyorum. Parayla ilgili tüm engelleri sevgiyle kaldırıyorum. Büyük kazançlar benim için sıradan bir şey haline geliyor. Zenginlik ve bereket enerjisi bana sürekli akıyor. Finansal fırsatları kolayca görüyor ve değerlendiriyorum. Paranın enerjisiyle uyum içindeyim. Maddi konularda her zaman güvendeyim. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor. Bolluk her zaman beni buluyor. Finansal olarak her gün daha da güçleniyorum. Evren finansal bolluğumu artırmak için bana destek oluyor. Para beni her zaman mutlu eden şekillerde geliyor. Para kazanmanın kolay ve keyifli yollarını keşfediyorum. Zenginliği sevgiyle kabul ediyorum. Hayatıma giren her kuruş bana huzur ve mutluluk getiriyor. Finansal refah benim yaşam standardımdır. Büyük finansal hedeflerime ulaşmak için her şey hazır. Maddi bolluk ve başarı benimle kalıcıdır. Para kazanmamın önünde hiçbir engel yok. Tüm maddi sınırlarımı kaldırıyorum. Para her zaman ihtiyacım olandan daha fazlasını getiriyor. Finansal olarak büyümeye tamamen açığım. Gelirim her geçen gün katlanarak artıyor. Zenginlik ve refah hayatımın doğal bir parçası. Maddi özgürlüğüm için gereken her şeye sahibim. Para hayatımı güzelleştirmek için bana geliyor. Büyük finansal sıçramalara hazırım. Her harcamam bana kat kat fazlasıyla geri dönüyor. Cüzdanım her zaman dolu ve bereketli. Maddi hedeflerime ulaşmak benim için kolay. Evrenin bolluk enerjisiyle tamamen uyum içindeyim. Parayla ilgili tüm korkularımı geride bırakıyorum. Finansal olarak hep doğru kararları alıyorum.
Zenginlik bana kolayca ve doğal olarak akıyor. Para enerjisini sevgiyle kabul ediyorum. Finansal başarıya ulaşmak benim doğamda var. Büyük kazançlar benim için sıradan hale geliyor. Para beni seviyor ve her zaman bana doğru akıyor. Para her zaman en beklenmedik ve harika şekillerde bana geliyor. Evren bolluğu bana kolay ve zahmetsizce sunuyor. Finansal özgürlük benim doğal yaşam biçimimdir. Gelir kaynaklarım sürekli genişliyor ve artıyor. Maddi olarak her zaman güvende ve rahatım. Para kazanmak benim için eğlenceli ve doğal bir süreçtir. Zenginliği seviyorum ve onu hayatıma kolayca çekiyorum. Parayla uyum içinde yaşıyorum, o da beni seviyor. Hayatımda her zaman fazlasıyla para var. Maddi bolluk hayatımın her alanına neşe getiriyor. Cüzdanım her zaman dolu ve bereketli. Parayı akıllıca yönetiyor ve onu büyütmeyi biliyorum. Finansal kararlarımı güvenle alıyorum ve her zaman doğru yolu buluyorum. Bolluk her an beni kuşatıyor. Büyük fırsatlar bana hızla akıyor. Gelirim her geçen gün artıyor ve bu benim için sıradan bir durum. Para kazanmak benim için kolay ve zahmetsizdir. Evrende sınırsız para var ve ben onunla uyum içindeyim. Bolluk içinde yaşamaya tamamen açığım. Parayı seviyorum ve onu hayatımda büyük bir rahatlıkla karşılıyorum. Maddi refahımı her geçen gün artırıyorum. Zenginlik ve bolluk hayatımın doğal bir parçası haline geliyor. Finansal akışım her zaman artarak devam ediyor. Para kazanmam için her gün yeni fırsatlar doğuyor. Paranın bana akmasına tamamen izin veriyorum. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kolay. Para hayatımın her köşesinde benimle birlikte. Bolluğun tadını çıkarmaya tamamen açığım. Maddi özgürlüğü sevgiyle kucaklıyorum. Bereket enerjisini her hücremde hissediyorum. Para en güzel ve en sevgi dolu yollarla bana ulaşıyor. Finansal olarak özgür ve rahatım. Maddi bolluk hayatımda kalıcıdır. Her harcamam bana kat kat fazlasıyla geri dönüyor. Parayı doğru ve bilinçli şekilde yönetiyorum. Zenginlik enerjisini hayatıma çekiyorum. Evrenin bolluğunu sevgiyle kabul ediyorum. Finansal başarımın önündeki tüm engelleri kaldırıyorum. Gelir kaynaklarım sürekli büyüyor ve gelişiyor. Maddi huzur hayatımın doğal bir parçasıdır. Para kazanmak benim için zahmetsizdir. Bolluğun bana akmasına tamamen izin veriyorum. Evren benim finansal refahımı destekliyor. Para ve bereket benimle birlikte özgürce dolaşıyor. Zenginlik bana her zaman en güzel yollarla geliyor. Finansal güvenliğimi her geçen gün güçlendiriyorum.
Bolluk içinde yaşamak benim doğuştan hakkım. Parayı nasıl çekeceğimi ve yöneteceğimi biliyorum. Maddi olarak her zaman güçlü ve özgürüm. Cüzdanım her zaman dolup taşıyor. Gelirim her zaman beklentilerimin ötesinde artıyor. Finansal olarak her zaman destekleniyorum. Parayla ilgili tüm korkularımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Bolluk bana sınırsız şekillerde akıyor. Maddi başarı benim doğal halimdir. Para kazanmak ve biriktirmek benim için kolay. Büyük finansal fırsatlar bana hızla geliyor. Bolluk ve bereket enerjisi ile çevriliyim. Paranın hayatıma rahatça girmesine izin veriyorum. Finansal akışım her geçen gün güçleniyor. Maddi bolluk içinde olduğumu biliyorum. Para benim için zahmetsizce çoğalıyor. Finansal olarak her zaman şanslıyım. Gelirim sürekli ve istikrarlı bir şekilde büyüyor. Paranın bana gelmesi tamamen doğal bir süreçtir. Bolluk enerjisini her an hissediyorum. Finansal olarak güçlü ve bağımsızım. Maddi zenginliğim her geçen gün artıyor. Para kazanmanın yeni ve yaratıcı yollarını buluyorum. Hayatımda her zaman para akışı var. Para bana büyük bir kolaylıkla geliyor. Evrenin bolluğunu her gün kucaklıyorum. Para ve zenginlik bana akıyor. Finansal özgürlüğüm için ihtiyacım olan her şey bana geliyor. Gelirimi artıran harika fırsatlar bana kolayca akıyor. Maddi bolluk ve başarı benimle uyum içinde. Büyük finansal kazançları hayatıma çekiyorum. Para bana kolaylıkla ve sürekli olarak akıyor. Evren finansal bereketimi sürekli büyütüyor. Bolluk bilincim her geçen gün güçleniyor. Finansal olarak kendimi güvende hissediyorum. Para kazanmak ve yönetmek benim için eğlenceli. Bolluk hayatımın her alanında akıyor. Paranın hayatıma akması için tüm kapılarım açık. Gelirim her zaman artıyor ve genişliyor. Maddi özgürlüğe ulaşmak benim için kaçınılmaz bir gerçek. Her gün finansal olarak daha da güçleniyorum. Para kazanmak benim için kolay ve doğal bir süreçtir. Bolluk ve bereket enerjisini çekiyorum. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor. Maddi olarak her zaman güvende ve huzurluyum. Finansal başarı benim yaşam tarzımdır. Para akışım sürekli olarak büyüyor. Büyük kazançları hayatıma çekiyorum. Paranın gelmesi ve artması benim için sıradan bir şey. Evrenin bolluğunu her gün şükürle kabul ediyorum. Maddi huzurum ve güvenim her geçen gün artıyor. Finansal hedeflerime ulaşmak benim için kaçınılmaz. Hayatımdaki finansal bolluk için şükrediyorum.